İki.
on iki sen?
İrem.
Yaşın kaç?
On iki.
Sen?
Doğa.
Yaşın kaç?
Yedi.
yedi. Sen?
Ben Nursena, yaşım sekiz.
Ne güzel. Ben güzel. Peki biraz senin üzerine çalışalım bakalım. Nerede oturuyorsun sen?
Ben e, Besle'nin karşısında oturuyorum.
Nerenin karşısında?
Besle'nin karşısında.
Orası neresi oluyor kızım?
Orası Kağıthane ama e, yani buradan biraz uzak.
He. Peki okula gidiyor musun?
Okula gidiyorum.
Peki nereye gidiyorsun?
Ali Fatih Yapısı İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
Peki ne yapıyorsun burada?
Burada cirit etkinliklerini izliyorum.
Peki ne düşünüyorsun izlerken? Ne anlıyor? Ne anlıyorsun sen bu etkinliklerden?
Bu etkinliklerden atların hızlı koştuğunu, başka atların eğitilmiş olduğunu, başka o kadar.
Hı hı. Başka? Şu Türkiye'de senin gibi on tane olsa bu Türkiye'nin var ya hiçbir derdi kalmaz ha.
<laughs>
Bu çocuklar çok zekiler. Yani hepsi çok zeki. Bir tanesi değil. Çocuk çocukken e, çok kıymetli ve çok değerli. İnşallah anneler babalar çocuklar özellikle bu yaşlardaki çok zeki olduklarını ve iyi işlemeleri gerektiklerini bilirler. Kağıthane'deyiz. Kağıthane'de özellikle bu etkinliklerde, etkinliklerde çocukları çok çok görüyoruz. E, oldukça çocuk fazla. Tabii ki e, böyle bu cici akıllı kızımız gibi e, güzel mesajlar alan da var. Almayan bir oyun olarak görenler de var. Canım Türkiyem programı Kağıthane'mizden devam ediyor. Canım Türkiyem, eh, yanımda görmüş olduğunuz başkanım, önce çok karizmasınız, onu da söyleyeyim yalnız.
Teşekkürler.
Bu kıyafetlerle bir de boy fizik de var. Hem Çağdaş Başkanım vallahi çok. Sayın Başkanım, siz Sivas Atlı Spor ve Cirit Kulübü ne deniyor tam olarak, ben affınız.
Sivas Atlı Spor ve Cirit Kulübü Başkanıyım.
Evet.
İsmim Mustafa Yazıcı.
Başkanım, en önemli şeyi e, sizden haber aldık. Kulübünüz çok önemli bir e, organizasyona imza atacakmış. Ben biraz önce rahmetli Yazıcıoğlu'nun, Muhsin Yazıcıoğlu'nun atına binmek nasip oldu bana.
İnşallah.
Biraz onunla dolaştım. Ee, sizin bir etkinliğiniz olacak. Ama ondan önce Kağıthane'yi bu etkinlikler içerisindeki Kağıthane Cirit aktiviteye nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kağıthane Cirit gösterileri, festivalleri sağ olsun başkanımız Fazlı Bey gerçekten çok büyük bir organizasyon yapıyor. Türkiye'nin hemen hemen en büyük cirit organizasyonu. Bu sayede işte halkımız Cirit'i de görüyor, Cirit'i tanımış oluyor. Cirit kimliğini kazanmış oluyor. Sizin sayenizde gerçekten Fazlı Bey'e teşekkür ediyoruz.
Peki başkanım, e, hemen e, tabii Sivas bu konuda bayağı bir köklü. Siz Sivas kulübü olarak bayağı bir bu işe ciddi ciddi, yani bugün işte büyük futbol kulüpleri gibi emek veriyorsunuz, evet, harcıyorsunuz. E, kısaca bu sporu e, yaşatmak için neler yapmak lazım? Yani siz yaşatırken ne gibi zorluklarda karşılaşıyorsunuz ve bundan sonra için neler gerekli?
Destek ve sponsorlar, bir de vatandaşın ilgisi gerekiyor. Seyirci bulmanız gerekiyor. İşte bu e, festivallerde, belediyelerin düzenlediği, kaymakamlıkların düzenlediği, işte ilçe belediyelerinin düzenlediği festivallerde sürekli hayat bulması gerekiyor. Davet edilirse eğer bu davetlerin sonucunda işte halk ciriti görüyor.
Ama şöyle bir durum yok mu başkanım? Yani her yerde böyle Kağıthane gibi böyle bu şekilde kum alan, cirit oynama müsait bir alan bulmak ya da gerekiyor mu?
Çok zor oluyor ama gerekiyor ama işte biz e, pek e, sıkı bir şart koşmuyoruz zaten. E, mesela şimdi şimdi riskli oluyor ama yine oynamaya çalışıyoruz.
Ya bu çim, çim zeminde oynanabilir mi oyun?
Futbol sahasının içerisinde oynamaya çalışıyoruz. Bu amatörlüklerde işte kum sahalarda oynamaya çalışıyoruz.
Kum sahalarda.
Bulunduğumuz sahaların hepsini değerlendiriyoruz.
Başkanım, e, bundan sonra için bir etkinliğiniz var. E, bahsederseniz izleyicilerimize de duyurmuş olalım. Buyurun.
Bundan sonra Sivas Atlı Spor Cirit Kulübü olarak Sivas'ta dörtlü bir turnuva geleneksel Muhsin Yazıcıoğlu, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu anısına cirit turnuvası düzenleyeceğiz.
Birincisi mi olacak?
İlkini bu yıl düzenleyeceğiz. Bunu da sizin sayenizde ilk kez duyuralım. Bütün Türkiye'den tüm halkımız davetli.
Peki tarih falan belli mi? Etkinliklere, kulüpler ya da bir de kısaca açacak olursak duyuracaksınız.
Bu ay içerisinde duyuracağız. E, tarihini tam netleştireceğiz. Yine bilginiz olacak.
Peki. Canım Türkiyem, e, Sivas Kulübü'nün, Atlı Spor Kulübü'nün başkanı Mustafa Bey gerçekten e, bayağı cengaverce, bayağı bu, bu. Bir de bir şey soracağım. Yani siz e, bu masraflı bir iş yani başkan. Yani bu bu kadar atı beslemek, bu kadar çok yani bunları barındırabilmek, bu aktivitelere girmek, yani e, siz kişisel bir aşktan mı yapıyorsunuz? Bunu ticaret mi yapıyorsunuz? Ne anlayamadım ama.
E, ticari olarak düşünemezsiniz. Hiçbir kazancınız yok.
Yok, ben de onu düşünüyorum.
Sürekli harcıyorsunuz. E, bunun akabinde sadece işte biraz tarih sevgisi, biraz ecdada saygı, e bir de biraz da cengaverlik olduğu zaman işte tamamen at sevgisi farklı bir şey.
Cem Türkiyem Başkanımın gözlerinde zaten ben o sevgiyi görüyorum, cin gibi, cin gibi. Cem Türkiyem programı biz öncelikle Kağıthane Belediye Başkanı Sayın Fazlı Kılıç'a ve bu organizasyonda özellikle buraya gelen tüm takımlara, Uşak takımına, Erzurum takımına ve başta Sivas Kulübü takımına çok çok teşekkür ediyoruz. Lütfen e, önümüzdeki e, günlerde düzenlenecek olan Sivas'taki bu etkinliklere mutlaka katılmaya çalışın, destek verin. Çünkü bu bizim gerçekten milli değerimiz. Buna sahip çıkmazsak, gerçekten bir yerde görmüştüm yurt dışında bizim e, oyunlarımızı başkaları oynuyor. Bu hiç hoş değil. Lütfen kendi değerlerimize ve kendi insanımıza sahip çıkalım. Cem Türkiyem programı devam ediyor. Cem Türkiyem e, bugün sizlere keyifli manzaralar izlettik. Şimdi o manzaraların mimarı Sayın Fazlı Kılıç, Sayın Başkan, e, tabii bugün bir röportajlarda bir şey ortaya çıktı. Biz bugün konuşurken önce kız takımı e, geldi buraya. Kız takımı size mail atmışlar belediyenize. Bir kere önce Kağıthane diyor ki bu kadar büyük bir yani e, cirit e, sporunun mabedi Kağıthane'nin bir Kağıthane spor takımı kulübü, cirit kulübü yok diyorlar. Önce bunu sorayım çünkü herkes bunu bize size iletmemizi söylediler. Önce bunu.
Burası gördüğünüz gibi çok güzel bir alan. Özel cirit alanı. Ee, her yıl burayı cirit şenliklerimizde kullanıyoruz. Niyetimiz, düşüncemiz bundan sonra burada e, daha sık bu etkinliği yapabilmek. Bunun için
Başkanım burada e, birçok yerde cirit yokken yüzyıllardan beri burada bu oynanmış.
tabii tabii evet, burası tarihi bir alan. Burada e, atlı sporlar yapılmış, e, okçuluk yarışmaları yapılmış, pehlivanlar güreş tutmuşlar. Tarihi bir alan. Zannediyorum önümüzdeki süreç içerisinde e, atlı sporlarla ilgili daha fazla etkinlik içerisinde olacağız burada.
Kulüp başkanım, kulüp kurma durumunuz var mı?
Kulüp değil ama e, biz tabii çeşitli altmışa yakın kulübümüz var.
Türkiye'de. İnşallah altmışa yakın kulübümüze çeşitli şekillerde destek olarak daha renkli, daha canlı bir etkinlik içerisinde her zaman olacağız.
Kağıthaneler üzerindeki bu sporun hem hayvan sevgisi hem spor hem güzel bir gün geçirmek anlamında çok faydası var. Bundan sonrası söylediğiniz gibi cirit devam edecek ama haftaya bir yağlı güreşlerimiz var. Biraz ondan bahsedelim.
Haftaya yağlı güreşlerimiz var. Yüzlerce pehlivan gelecek. Ee, Kağıthane'de hemen yanı başımızdaki özel güreş alanımızda e, pehlivanlar güreş tutacaklar. Sabahtan akşama kadar devam edecek bir etkinlik. Bu da Kırkpınar'a alternatif, pehlivanlarımızın kendilerini Kırkpınar'dan önce en son sınadıkları bir e, etkinlik olacak. E, son derece güzel, yine Kağıthanelilerin, İstanbulluların ilgiyle takip ettikleri bir spor. Cirit gibi güreşlerimiz de çok e, ilgi çekiyor. Tabii biz istiyoruz ki e, güreşlerimizin de, ciritlerimizin de birçok yerde sergilenmesini istiyoruz. Birçok yerde halka sunulmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar büyük bir ilgi var ve saatlerce insanlar buradan hiç kalkmadan bu sporu takip ediyorlar. Bu kadar ilginin olduğu sporu bizler de yerel yöneticiler olarak desteklememiz gerekir.
Başkanım, bir tespitimi sizle paylaşmak istiyorum. Bu çok önemli. Çocuklar. Çocuklarla konuştuk. Bugün bol bol konuştuk. Çocuklar ilk defa gelenlerle konuştuk. İlk defa çok sevmişler. Atı, sporu çok sevmişler. Bu çocuklar bizim geleceğimizin nesili. Bunlara ileride bu sporlara onlar sahip çıkacaklar. Dolayısıyla çocuklarımızın bu kadar çok katılımı bence muhteşemmiş.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Canım Türkiye'm, Sayın Başkanım, e, gel gel hemen başkanım, burada bir tane var. Çağdaş. İsmin ne?
İbrahim.
İbrahim, kaç yaşındasın?
on bir.
Şimdi ne yapıyorsun sen bu kıyafetle İbrahim?
Ok atıyorum.
Atabiliyor musun?
Hı hı.
Yarıştın mı bugün?
Yarıştım.
Ne, ne oldu? Derece aldı. Ha, madalyası da var İbrahim. Başkanım madalya da verir misiniz? Başka.
İbrahim çok güzel ok atıyor. İbrahim'i takip ettik. Gayet güzel ok atıyor. İsabetli atışları var. Tebrik ediyorum İbrahim'i.
Evet, biz de İbrahim'e başarılar diliyoruz. Canım Türkiye'm, Kağıthane'deyiz. Kağıthane'yi izlemeye devam edin. Canım Türkiye'm, geldik bir programımızın daha sonuna. İstanbul'umuzun bu Pierre noktasından, Pierre Tepesi'nden birbirinden güzel görüntülerle sizlere keyifli bir Canım Türkiye'm programı izletmeye çalıştık. Önümüzdeki hafta yine kısmet olursa memleketimizin güzel bir noktasından huzurlarınızda olmayı planlıyoruz. Bize her konuda eleştirilerinizi, görüşlerinizi, fikirlerinizi, davetlerinizi iletebilirsiniz. Bize ulaşabilmek için iletişim bilgilerimizi ekranlarınızda görüyorsunuz. Bu programı hazırlayan ve sunan ben Doğukan Şengün ve tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize güzel, sağlık dolu, huzur dolu güzel bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta saatler on altı otuzu gösterdiğinde yine bu ekranda buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to bang, bang. Always louder, like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to bang, bang. Always louder, like there's no limit. Feels like bang, bang.